Şu an saat beşi altı geçiyor.
Maalesef neye uğradığını şaşırdı.
Ya bir kere olsun, sadece bir kere olsun o bizim düzenimize ayak uydursun istedim. Fena mı? Bu sefer günü doğurmaya gidiyoruz. Bir de bunun için dört buçukta kalktık. Marla gerçekten çok sinirlendi. Yani onu uyandırdığımızda aşırı sinirlendi.
Haklı.
Şimdi otelin resepsiyonuna gidiyoruz. Saat beşi çeyrek geçe bizi otobüs alacak oradan. Fields of Lights'a gidiyoruz. Artificial yapılmış. Artificial. <laughs> Ee, ışıklandırmaların olduğu bir yer. Günü, do- günü doğuracağız. Mutlaka yapın diyorlardı. Yine böyle kişi başı yetmiş beş dolar gibi bir para verdik. yüz elli dolara ee, güzel bir deneyim olacak. Yalnız bayağı insan var. Herkes sabah kalkmış geliyorlar. Hani biriniz bile mi vazgeçmediniz ya, boş ver uyuyayım demediniz. Ama mantıklı çünkü insanlar buraya zaten iki günlüğüne geliyor. Ben de sabah kalkarken öyle kalktım yani. Ben zaten buraya iki günlüğüne geliyorum. Hani niye uyuyayım ki? Bu arada şu anda on derece hava. Gün doğumuyla beraber bir yedi sekiz dereceye düşeceğini söyledi Anıl. Ondan sonra yavaştan yükselmeye başlayacak. Ah, çok sıkı giyindik. Bakalım. İçeride bir sürü insan var. Adeta aşti.
Evet abi, deliler gibi sabah kalktık şeye gidiyoruz. Field of Lights diye bir etkinlik var. Böyle binlerce küçük küçük ışık ışıklar düşünün. Ve bunları e, çiçek gibi bir tarlaya ekmişler gibi düşünün. Gün doğumuna gidiyoruz. Evet.
Aha. Bir başka otobüs geldi şimdi. Anıl ona soruyor hangi etkinliğe gidiyorsunuz diye.
Şu an görünüyor mu bilmiyorum ama otobüs bizi bıraktı. Şöyle bir yol var. Çok karanlık tabii ki. Yani hiçbir şey göremiyorsunuz. Ama normal. Ben de hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Nereye varacağımı bile bilmiyorum bu arada. Otelden çok fazla uzaklaşmadık. Belki on dakika falan yol gittik, o kadar. Kara göründü. Bak görüyor musunuz? Birazcık görünmeye başladı. Şuralardan bir yerlerden yılan çıkar mı ya? Bence yılanlar bile bu saatte uyuyordur. Şu anda Fields of Light'a geldik. Gördüğünüz gibi arkamda bir sürü minik minik e, solar panellerle çalışan, ışığını güneş enerjisinden alan minik minik çiçek görüntüsünde bir sürü ışıklar var. Yaklaşık elli bin tane ışık varmış ve burayı bin dokuz yüz doksan iki yılında bir İngiliz çift artist yapmış. İlgisini çeken olursa aşağıya tarihçesini bırakırız. Çok güzel. Bence ya ben şu an geldiğime çok memnunum açıkçası. Pişman olurum diye düşünüyordum. Hatta biz Anıl'la ilk baktığımız zaman hani şey demiştik ya, biraz uydur, uyduruk mu ya falan demiştik böyle ama kesinlikle değil bu arada.
Yok, kesinlikle değil çünkü şöyle evet, çünkü şöyle elli bin tane e, ışığı tek tek o çift e, sekiz sene galiba bir ara vermişti değil mi Sevde?
Günü burada doğurun yani. Yanlış hatırlamıyorsam öyle.
Tek tek bunları buraya toprağa dikmişler. Ardından bunların kablolaması Sydney'den Wagga Wagga'ya kadar uzun bir kablolaması varmış. Sydney'den Wagga Wagga kaç kilometre? Şimdi aşağı yazacağım. Yani o kadar kilometre kablo var burada. İşin gerçeği çok uzaktan o kadar da iyi görünmüyor. Yani o ışıklar çok çok parlak değil. Fakat yakına geldiğinizde gerçekten çok tatlı bir, bir görüntü. Sanki böyle Maliş de ağlıyor bir yandan. Sanki böyle ışıklı laleler gibi görünüyor ve gerçekten çok çok büyük bir alana kurulmuş. Yani bunu bir insan nasıl bitirir bilmiyorum. Evet, böyle flash tutarak size bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Bu ışıkların yapımına Qantas ve buradaki oteller sponsor olmuş artiste. Artist bunu uzun yıllarca uğraşarak e, her birini tek tek dikmiş bu ışıkların. Şimdi tarlanın size büyüklüğünü göstermeye çalışacağım. Ondan önce de şeyi söyleyeyim. Buraya hep turlarla geliyorsunuz. Tur harici gelmek yasak. Yani bir şekilde öyle anlaşmışlar. yetmiş beş dolar adam başı veriyorsunuz yine. Ve sadece otelin yanından gerçekten böyle bir iki kilometre öteye otobüsler sizi getirip geri götürüyor bu. Ee, ve tur harici de getirmeyerek bu işten aslında böyle para kazanıyorlar. Şimdi size tarlayı göstereyim. Tabii şimdi gün doğdukça ışıklar gücünü kaybediyor. Ta şuralarda hep ışıklar devam ediyor aslında. Fakat o kadar güçsüz ışıklar ki dediğim gibi şu an belli bile olmuyor. Yani çiçek gibi görünüyorlar sadece. Ve bu aralardan insanlar, bakın şu arada görüyorsunuz. Bu insanların hepsi aralardan ışıkları yakından izliyorlar. Biz de şu an buradayız. Şimdi size ışıkların bir tanesini yakından göstereyim. Şöyle.
Burada kullanılan bütün malzemeler şeymiş, geri dönüştürülebilirmiş. Hatta solar paneller dahil. Ee, onu da eklediler. Şimdi geri döneceğiz.
Şimdi buradan ayrılıyoruz. Gerçekten çok güzel bir deneyimdi. Güle güle ışık tarlası. Bay bay. Şimdi gelirken gün doğmamıştı. O yüzden çekememiştim. Tam olarak geldiğimiz yolu çekeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle topraktan bir yol var. Bebek arabası sürmek zor muydu diye soracak olursanız çok da zor değildi. Ama çok kolay da değil. Sadece normal yola göre birazcık daha efor sarf ediyorsunuz, o kadar. Buradan böyle yukarı çıkacağız. Şimdi burada bir iki çekim yaptık. Bu arada gidiyoruz şu anda, yukarı doğru çıkıyoruz ama, ama hala manzara güzelliğinden bir şey kaybetmiş değil. Çok güzel. Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor?
Ya güzel gidiyor da işte istediğimiz fotoğrafları çekemiyoruz. Size gözümüzün gördüğünü aktaramıyoruz yani. Bunun bir sıkıntısı var, değil mi?
Doğru. Şimdi başladığımız yere geldik. O gördüğümüz ışık tarlaları şuralar zaten. Ve burada da sürpriz Ulurumuz var. İnanılmaz ya. Gerçekten şu anda inanılmaz yani. O kadar güzel ki. Çok büyüleyici ya. Şaka gibi, gerçekten inanılmaz. Burada Uluru var. Burada da bugün gideceğimiz yer var.
Ben donduğum için şu an kahve aldım. Çok soğuk çünkü.
Evet doğru, çok soğuk.
Ama deminkinden iyi yine, değil mi? Az öncekinden, yani bir saat öncesine göre iyi. Sen alanı gösterebildin mi bu bütün ışık tarlasını?
Sanırım gösterebildim ama emin değilim. Şimdi burada bize light kahvaltı dedikleri kahvaltıdan verdiler. Yani sıcak bir içecek ve kurabiye tarzı bir şeyler. Şimdi bu geldiğimiz yol kapkaranlıktı. O yüzden hiçbir şey görememiştik. Bu arada yürüdüğümüz yol da çok güzelmiş. Biz karanlıkta fark etmemişiz ama baksana şunun güzelliğine. Doğa da çok güzel bence. Manzaraya bak.
Hava şu an tam bence şeylik, fotoğraflık ya da videoluk, parlamıyor falan.
Aynen öyle.
Bu arada sana bir şey diyeyim. Gerçekten bence Uluru bayağı ihtişamlı.
Bence çok güzel.
Değil mi? Çok ihtişamlı yani.
Kesinlikle.
Ya şimdi böyle bütün her taraf dümdüz, her taraf çöl olunca ve ortasında böyle çok büyük bir yapı olunca otomatikman zaten ihtişamlı oluyor. Bir de bir kaya olduğunu biliyorsunuz. Hani çıplak gözle o yüzeyini daha detayını daha iyi görebiliyorsunuz. Ya bu kadar büyük bir kaya gerçekten çok ilginç yani.
Çok güzel ya. Çok fazla kötü yorum okudum hani burada işte bu ne ya, ne tırmanabiliyorsun, ne fotoğraf çekebiliyorsun, çok çirkin falan filan diye. Hani bir tane kaya parçası çölün ortasında bir şey yok falan diye. Ama bence çok ilginç bir yapı ve farklı bir şeyler görmek isteyenler için çok güzel bir tatil noktası bence. Bir yandan böyleyim, bir yandan böyle arabaya atlayıp otele gidiyoruz.
Direkt arabaya ışınlandık. Ne dedin sen?
Yere oturdum şu an. <clears throat> Yani uzun zaman sonra bizim araba gibi yüksek bir arabadan inip şöyle alçak bir sedan arabaya binmek, daha doğrusu hatchback arabaya binmek bayağı garip geldi. Şu an resmen yere oturduğumu hissediyorum.
Bir de arabanın benden kısa olması da tuhaf geldi bana. <laughs> Hani bir araba sanki benden kısa olmamalıymış gibi.
Değil mi? Zor.
Ben spor arabaları da tuhaf buluyorum zaten.
Bunda şey yok mu ya? U S B?
Meraklı. Şimdi araba kiraladık. Bununla ilgili detayları oraya vardığımızda anlatacağım size. Şu anda şu otelin resepsiyonunun park alanından bir çıkalım. Bir yola koyulalım. Sizlerle ayrıntıları paylaşacağım. Şimdi ilk olarak Mount Olga'ya mı gidiyoruz yoksa Uluru'ya mı gidiyoruz?
Bilmem. Sen bilirsin.
Olga'ya gidelim bence.
Tamam.
Bu Uluru'da aynı Uluru kadar ünlü bir başka yapı daha var. Mount Olga diye geçiyor. Bu da İngilizcesi. Mount Olga diye geçiyor. Şimdi oraya gideceğiz. Orası da aynı Uluru gibi. Niye Uluru kadar popüler değil bilmiyorum. Ama bilmiyorum. Son bir gün araba kiralayalım dedik. Bence daha mantıklı. Çünkü böyle istediğimiz yere istediğimiz gibi gitmek istiyorduk. Turlara bağımlı kalmak istemiyorduk. Zaten internetten biraz araştırma yaptığımız zaman da araba kiralamayı öneriyorlardı. Öyle.
Kemer sevdim.
Kemer mi? Evet, haritamızı aldık. Gördüğünüz gibi şuralarda fotoğraf çekimleri yasak. Bakalım ne diyorlar. Sensitive site, no photographs or filming. Şuralarda, buralarda, buralarda, buralarda yasak. Niye bilmiyorum. Drone zaten yasak. Burada işte araba park yeri, izleyebileceğiniz yerler falan filan her şey gösteriliyor bu haritada. Aynı şekilde Kata Tjuta'nın da haritası var. Böyle. Şimdi araba kiraladık, tamam mı? Şimdi size olayın saçmalığını anlatıyorum. Alice Springs'te hatta biz araba mı kiralasak diye tartışırken de aynı problemi yaşamıştık. Hatırladın mı?
Doğru. Doğru, evet.
Tüm kuzey topraklarında mı öyleymiş?
Evet, aynen öyle.
Şimdi olay şu. Araba kiraladık. Günlük araba e, kilometre yapma şeyimiz var. Sınırımız var. yüz kilometre. yüz kilometreyi aştığımızda kilometre başına para ödüyoruz. Yani şu anda zaten bizim kaldığımız yerden, ki bizim kaldığımız yer Uluru'ya neredeyse en yakın yer. Uluru, Kata Tjuta pardon, kırk dört kilometre. Uluru'da yol üstünde. Hani Kata Tjuta'ya gidiyorsun, dönerken Uluru'ya şöyle bir bakıyorsun ve dönüyorsun otele, yüz kilometre bitiyor.
Zaten üç yüz on dokuz dolardı e, günlük araba.
Ha, arabanın bu arada kirası aşırı dandik bir araba kiraladık. Ve e, günlük üç yüz on dokuz dolar veriyorsun.
Bir de yüz kilometre sınırın var. Hani bir de mesela şey veriyorlar. Bebek koltuğu da ayrıyeten kiraladık. Ona da şey yaptık. Bebek koltuğunu bağlamadan falan veriyorlar böyle. Hani siz bağlayacaksınız diye. Hani böyle var ya, hiç kimse hiçbir şey yapmıyor gibi geliyor bana. Ya da niye yüz kilometreye aştınız artık? Yani ne bileyim, bir amaç ne anlamadım ben yani.
Ya amaç insanları yolmak yani, ben sana söyleyeyim.
Bence ne biliyor musun? Şey diye düşünüyorlar. Buraya zaten gelen traveler zaten gezecek. Arabayı kiralayıp arabayı çok şey yapmasın, yıpratmasın. Burada bizim turları alsın, satın alsın, bize para kazandırsın.
Ya ben sana söyleyeyim mi? Bak buraya kendi arabanla gelmiyorsan eğer yolunmaya hazırlan.
Gelmen imkansız.
Yolunmaya hazırlan.
Evet.
Hayır, değil mi?
Evet.
Hem her şey hem kalma, yani kamping yapmıyorsan yolunmaya hazırlan.
Ya çok pahalı olmasını anlıyorum gerçekten. Zaten biz para verirken de hani otele para verirken şöyle para verdik. Yani hani tamam, burası zaten out of nowhere'de. Anlıyorum insanları. Buraya bir şeyler getirmek zor. Hani tamam zaten neyse verelim ama parasını verdikten sonra da hani belli bir servisi görmek istiyorsun. Su var mı diyorum, su yok. Nasıl su yok ya? Bir otelde nasıl su olmaz yani, anlatabiliyor muyum? Hani bilmiyorum ya. Ya da çocuk için istiyorum diyorum hani. Ondan sonra hmm, su yok mesela, çeşmeden alabilirsiniz diyor ama tek çeşme mesela tuvaletteki çeşme. Hani bilmiyorum ya. Ay neyse, hiç umurumda değil vallahi. Kendi keyfimi bozamayacağım böyle saçmalıklar için.
Mesela şey yapıyorsun, bir Uluru'ya git gel, sadece seni götürüyor getiriyor yetmiş beş dolar alıyor.
Aynen öyle. Yani benim söylemek istediğim şey, zaten o kadar para veriyorsun. Hani oraya bir şişe daha fazla su koyabilirsin yani, anlatabiliyor muyum? İşte şey gibi oldu. Ben de kafa, <laughs> kafamı sanki su şişesine takmışım gibi. Ama hayır ya, ben hani ben bu ben bu küçük hesapları deli oluyorum. Anladın mı? Hani bin beş yüz dolar veriyorsun otele iki günlük. Tam oraya bin beş yüz yedi dolar yap. <laughs> Anladın mı? Hani ben zaten otele vereyim yani o parayı ama su istediğim zaman da bana onun küçük hesabını yapma. Ta resepsiyona kadar gidip o parayı ödemeyeyim yani. Ah, bu arada resepsiyonla şeyin arası, bizim odanın arasının yürüme yirmi sekiz dakika olduğunu söylemiş miydim? <laughs> Yatak için şey getirdiler işte. Çocuk yatağı getirdiler. Kot. Ondan sonra ona örtü getirdiler. Örtü kirliydi. Sonra adam geri gitti. Sonra çocuğa battaniye getirmediler mesela. Çocuk bir gün battaniyesiz yattı. Tabii ki ben manyak bir insan olduğum için battaniyemi kendim getirmiştim evden. Ama getirmeye de bilirdim yani. Süper bir verim almıyorsun ama dediğim gibi etraf çok keyifli. Uluru çok keyifli. O yüzden kaldığım yere çok fazla şey yapmıyorum. Takılmıyorum açıkçası. Oha, bildiğin ağaç oldu ya şu an etraf.
Evet. Bak hayat.
Baksana ağaç oldu. Hani çöldü burası? Yalan söylediler.
Bu şu an National Park içerisindeyiz ya. Ondan bence.
Bu arada güneş de pek yok ya. Çok güzel fotoğraf çekilir. Parlamaz yani. Şimdi Kata Tjuta görüldü. Şurada. Mount Olga. Yani Olga Dağı.
Olga dağları hayat.
Olga Dağları. Neyse şimdi yakınına doğru gideceğiz. Bakalım neler varmış.
Kiraladığımız arabayı bıraktık. Şu anda şu yürüyüş yolunu kullanarak tepeye çıkacağız. Ondan sonra oradan çekim yapacağız. Hadi gidelim. Gelirken güneş vardı. Aşırı sıcak oldu hava böyle. Ee, üstümüzdekileri falan hep çıkarttık. Şimdi güneş gitti ve bir anda çok soğudu. Bu çöl ikliminin de handikapı herhalde. Böyle çok dengesiz bir havası var. Her şeyi getirmeniz gerekiyor. Ben Sydney'in havasını dengesiz sanardım. Burası çok korkunç çıktı.
Şimdi e, Kata Tjuta, yani Mount Olgas, yani Olga Dağları'nın e, izleme noktasına gidiyoruz.
Ben şu olayı çok seviyorum. Bu arada burası çok sinekliymiş. O kadar da çok sinekli değil yorumlarda yazdığı kadar. Ama sinek varmış. Şu olayı çok seviyorum. Şu tahta ayrıntılar var ya.
Değil mi?
Bu çok hoşuma gidiyor benim. Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten burası çok güzel ve keşke, keşke böyle şu anda bunu izleyen herkes şu an buraya ışınlansa. Şu anda.
<laughs> Aynen.
Keşke.
Burası Kata Tjuta e, çöl yürüyüş yolu. Buradaki aborjin halkına Anangu deniyor. Anangu kabilesi buralara hakimmiş
Bakın bu arada burası gördüğünüz gibi toprak yol değil. Burada çok kolay bir şekilde bebek arabasıyla gidiliyor. Şu anda yani kid friendly diyebilir miyiz?
diyebiliriz.
Deriz.
Aynen, zaten şey diyordu. E, engelliler için de elverişliymiş yol.
Biraz ses çıkıyor, o yüzden telefonlar çekmiyor.
Çekmiyor mu?
Uluru da çekiyordu ama burada öyle değil. Burası biraz daha az popüler.
Aynen, zaten yolda seksenle gidiliyordu. Daha sonra buraya doğru yaklaşırken yüz oldu. Tamam dedim, yüz ise şehir dışına, daha doğrusu artık köy dışına çıktık demektir.
Aynen. Doğru.
Çünkü Avustralya'da biraz abartı da bu. Otoban e, kilometre limitleri çok düşük. Malişko. Malişko ne yapıyor? Uyudu mu lan?
Uyuyor mu?
Uyudu mu? Dur bakayım. Dur
Bir şey söyleyeyim mi? Şu bebek arabasını da biz Türkiye'ye giderken aldık. En dandiğini almıştık.
bakayım.
Aman zaten kırılır falan işte.
Bir kere götürsün geçsin bizi yeter diye aldık.
Çünkü uçakta zaten bunları böyle sağa sola fırlatıyorlar ya, kesin kırılır falan dedik. O yüzden çok para vermek istemedik yani. Taş gibi çıktı. Endonezya'ya gittik, Türkiye'ye gittik, buraya geldik. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Bunlar yanmış mı? Sıcak yanmışsa da neden yanmışlar? Sıcaktan mı yanmışlar? Yanmış gibi de değiller. Allah Allah. Anlamadım vallahi. Aa, buradan Uluru da görünüyor.
Evet ama GoPro ile görünmez.
Arkadaşlar buradan nereye bakarsanız Uluru'yu ve Olga Dağları'nı görebiliyorsunuz. Kara göründü.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ay çok güzel.
İzleyenler fark etti mi bilmiyorum. Arkadaşlar bakın, yaka mikrofonu wireless farkını görüyorsunuz.
Ne?
Kalite. Sesimizin kalitesi yaka mikrofonlarıyla çok daha iyi oluyor. Fakat kurulumu biraz uğraştırdığı için her zaman tercih etmiyoruz. Vay, manzara iyiymiş burada.
Bayağı iyiymiş. Ya. Çölde açan çiçekler.
Kıyamam size. Siz nereden su buluyorsunuz? Maşallah karıncalar vızır vızır. Burası gerçekten izlemek için güzel. Bence burada izleyip ondan sonra geri dönebiliriz. Çok yakına gitmeye gerek yok bunun.
Ya tam drone uçurmalık değil mi ama tam yani. Hani
Maalesef.
gerçekten tam drone uçurmalık ama ne yazık ki yasak burada.
Buranın şöyle bir büyüsü var. Her yerden hem bu Olga Dağları hem de Uluru görünüyor. Hani kaçamıyorsunuz yani, mutlaka manzaranıza bu ikisinden bir tanesi giriyor. Evet, geri dönüş yolumuz böyle.
Ne? Zeytin bitkisi. Zeytin çıkıyormuş. Bu ne lan böyle?
Dokunmak istemiyorum çünkü ne bileyim zehirlidir, mehirlidir.
Yok yok, dokunma.
Bir tane laf var ya hani doğada parlak gördüğünüz hiçbir şeye dokunmayın diye. Kaldığımız oteli size göstermek istedim. Böylelikle buraya gelmeyi düşünenler varsa bizim otelde kalmasınlar.
Aslında şöyle, burası çok ucuz olsa tamam, hani bunlar kabul edilebilir ama öyle olmadığı için, pahalı bir otel olduğu için e, bunlar e, yani biraz şey oluyor.
<laughs> Çok kabul edilemiyor böyle şeyler, hatalar.
Aynen.
Biz burada Desert Gardens Hotel diye bir otelde kalıyoruz. Ee, birazdan size içeriği de gösteririm. Aslında çok sevimli yapılmış yani. Hani geniş bir alana böyle minik minik yer evleri yapmışlar. Çok tatlı. İçeriye geçelim, size direkt orayı gösterelim. Çok büyüleyici bir yer. Buraya geldiğim için çok mutluyum. İyi ki gelmişim. Yani gidip pişman olduğum bir yer zaten çok olmamıştır ama böyle iyi ki, iyi ki, iyi ki gelmişim buraya. Her seferinde nereyi ziyaret edersek edelim hep söyledim. Değil mi?
Evet doğru. Hep söyledim.
Çok güzel bir yer. İmkanı olan mutlaka gelsin. Bütçeyi çok aşan bir tatil bu arada, o kesin. Ama bence ölmeden önce yapılması gereken şeylerin listesinde Uluru'yu görmek olabilir.
Uluru'nun bulunduğu yere şöyle küçük bir köy meydanı gibi bir şey yapmışlar ve burada aslında böyle üç dört tane otel ya da apartman ya da pansiyon neyse e, hizmet veriyor. Onlar için sadece e, yapılmış bir yer. Her yerde Palya yazıyor. Palya galiba merhaba demek bur- buradaki e, yerlerin dilinde. İleride solda bir köy merkezi var. Onu zaten e, bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Otelimizin kapısı şurada, yani daha doğrusu girişi şu. Yani Uluru'da e, ne yazık ki üç dört tane otel opsiyonundan başka hiçbir şey yok. Ve olan otellerde dediğimiz gibi böyle günlük oda başı altı yüz dolarlar, e, beş yüz ile yedi yüz dolar arası desem daha doğru olur. O şekilde. Şimdi resepsiyondan içeri giriyoruz.
Bekleme yerleri. Ee, buradan check-in'inizi yapıyorsunuz bu taraftan.
Aynen.
Ve şurada da gördüğünüz gibi kilitli bölmede sular satılıyor. Çünkü suyun her biri on sekiz dolar.
Koydukları bütün şekerleri alacağım. <laughs> Şekerleri, çayları.
Şekerleri, şeyleri, şampuanlar, bilmem ne havluları da çalalım. Uy, ne kadar kötü ya. Burada spa var.
Hani ya bir şey demiyorum. Bunu yapmak isteyen insanlar olabilir. Ama ben out of nowhere'e geliyorum. Avustralya'nın ortasındaki çöle geliyorum. Burada niye spa yapıyorum var kardeşim yani, anladın mı?
Ha, hayatım niye ya? Ben para, şu- böyle diyelim ki parayı nereye koyacağım bilmiyorum. Şu restoranımızın kapısı, bu da dışarısı. Dün çekmiştim zaten.
Buradan içeri giriyoruz. Bu arada burası bence aşırı karmaşık. Yani Uluru çok basit bir yer ve ben iki günde Uluru'yu öğrendiğimi düşünüyorum. Artık yani nerede ne var bilmem ne, bunların hepsini öğrendim. Ama buraya e, ne zaman gelsem odalarda kayboluyorum.
Ha bu arada bu restoranla ilgili bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Bu arada burası da böyle kalbur üstü bir restoran yani hani şey değil öyle derme çatma bir yer değil. Maalesef yemeğini ısıtmak için hani burada mikrodalga vardır, hani burayı kullanayım falan dedim. Ve fare gördüm abi. Yani küçük fındık faresi restoranın mutfağından çıktı. Pırr diye karşıya bir yere gitti. Ondan sonra oradaki görevliye şey dedim. Fare gördüm ben şimdi dedim. Aa evet dedi, kontrol edemiyoruz dedi. Şok oldum. Niye böyle tuzak falan kullanmıyor musunuz dedim. Yani burada tuzak kullanmamız yasak dedi. Doğayı bozmamak adına farelere karışmıyorlarmış. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Tamam, karışmıyorsanız da bir şekilde onu alıp dışarı çıkarmanın yolunu bulun bence. Yani hijyen denen de bir şey var kardeşim. Ben de hayvanların ölmesine karşıyım. Ben çok fazla şöyle haber gördüm böyle. Sydney'de işte ekmek fırını ya da ne bileyim işte süt bilmem ne fabrikası, böyle bir şey, bir fabrika mesela işte kapatıldı çünkü şey görülmüş orada. Bilmem ne böcekleri görülmüş, böyle yuva yapmışlar falan mesela.
Evet doğru.
Orası kapatılıyor böyle güvenlik sebebiyle. O zaman onlar niye kapatılıyor? Hani burası, orası Avustralya değil mi? Hani anladın mı?
Doğru. İşte çok saçma. Otelin ismi işte buradan geliyor arkadaşlar. Çölün ortasında bahçeler yapmışlar otelin içerisine. Desert Gardens. Normalde bu çimlerin çıkmasının ihtimali yok. Bu çimler için muhtemelen tonla su harcanıyordur.
Normalde buradan gitmemiz gerekiyor ama size başka bir şey göstermek için buradayız. Bu otelde diğer saçma bulduğum şey yüzme havuzu abi. Bana bir damla su vermiyorsunuz ama burada yüzme havuzu var.
Yüzme havuzu ve masaj bence ne için biliyor musun? Gittin diyelim ki Uluru'ya.
Ha.
Yürüdün yürüdün yürüdün. Sabah da aşırı derecede sıcaktı. Yaz, yazın geldim buraya. Hemen bir atlıyorsun, serinliyorsun. Sonra da bir masaj yaptırıyorsun. Bacakların ağrıdı çünkü yürüdün. Mantık belki bu olabilir. Havuzda böyle hiçbir olayı yok açıkçası. Bizim Mersin'deki evin havuzu kadar bir şey galiba.
Arkadaşlar burası gerçekten çok karmaşık ve bence labirent gibi bir yer. Bakın şimdi karmaşıklığa bakın. Burada yol var ve yol sizi odalara götürüyor.
Ya ne anlatıyorlar?
<laughs>
<laughs> Allah aşkına.
Buradan yüz birden yüz dörde kadar. Bu arada bizim oda numaramız üç yüz on dört. üç yüz on dört müydü lan? üç yüz otuz bir.
dört yüz otuz bir.
dört yüz otuz bir pardon. Yani dört yüz odayı aşıyoruz. Ondan sonra oraya varıyoruz. Yürüme mekanını şaka mısınız dedim.
<laughs>
İlk bu odayı bana verdikleri zaman şok oldum. Bak şöyle, Uluru'yu çok sevdim. Çok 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 sevdim. Ama bence bu otel gereksiz bir <laughs> otel. Şimdi bir şey söyleyeyim. Bana dava açarlar mı? Ben bu oteli sevdim. Tamam mı? Ben bu Uluru'yu da... Ama ben Uluru'yu daha çok sevdim. Ya oteli sevmem X'se Uluru'yu yüz x seviyorum.
Hani e, bakın karmaşık iki.
Buradan dönüyoruz bu arada.
Bu yol nereye gidiyor mesela? Bunu bilen yok. Bir Allah'ın kulu bunu bilmemiştir.
Lan ne bir Allah'ın kolayı.
Şurada
<laughs> Allah Allah, böyle, böyle bir uydurukçuluk olamaz ya. O yol nereye gidiyor abi bakalım. Bak üç yüz kırk dokuz üç yüz yetmiş iki burası diyor. Resepsiyon şurası diyor. Bir dakika, şu an göt oldum yalnız. Sağ hiçbir şey demiyor. Bu arada sabah şurada küçücük bir kuş vardı. Bir tane kadın bakıyordu tam şurada. Ondan sonra kadın şey dedi bana. Aa bak kuş falan dedi. Sonra ben de bakarken kuşun annesi geldi. Kadının kafayı bir gagaladı. <laughs>
bir Marla'ya dokunmak isteyince ben. Lan neredeyiz? Bak yine kayboldum. Neden? Çünkü burası çok karışık.
İleriden sola döneceğiz.
Abi yol boyu nasıl konuştum ya? Aşırı geveze bir insan değil miyim? Ama beni geveze olduğum için sevmiyor musunuz? Ben de geveze takipçileri çok severim biliyor musun?
Doğru.
Mesela diyelim çok fazla yorum yapıyor bir takipçi.
Ama bir şey diyeceğim. Madem, madem bu kadar gevezesin, ben şehirler arası yolda sana konuş dediğimde niye sinirleniyorsun?
Direkt kanka olurum.
Ben konuşmak istemiyorum, susacağım diyorsun.
Ben bazen uyumak istiyorum, çok konuşuyorsun. O zaman yani sen benden de gevezesin. Burası değil mi? Ha burası dört yüz yirmi.
Değil, değil burası.
Bak yine karıştırdım. Neden? Bir de Hazreti İsa'nın çilesi gibi ben gerçekten şu anda çocuk arabasını sürüyorum. Sırtımda çanta.
<laughs> Doğru.
<sighs> Nefes nefeseyim.
Bir şey diyeceğim. Aslında ben sürüyordum, sen kendini çekecektin. Sonra bir şey oldu. Ben aldım, sen sürmeye başladın.
Çünkü sen her zamanki gibi bir yolunu bulup yine işleri bana kilitledin. Bu arada hava aşırı güzel şu an. Tam golden hour bitmek üzere. Blue hour mu deniyordu buna? Bu güzel saatler bitmeden odamızın balkonunu göstereceğim. Odamız burası. Gel girelim bu arada.
Şöyle yapalım. Abi oda karanlık. Odayı yarın sabah görüntülerle göstereceğiz. Hemen balkonu gösterelim size. Şu şekil. İki adet sandalyemiz var. Ve böyle çöl manzaralı.
Uluru manzaralı der misin? Uluru'yu gördün mü?
Hani olur be? Ben görmedim. Aa, la Uluru varmış orada.
Evet.
Adeta İstanbul'da deniz manzaralı deyip ufuk noktasında, <laughs> ufuk çizgisindeki deniz gibi Uluru manzaralı diyebiliriz.
Hayır, gerçekten bence Ulu... Hayır, bildiğin Uluru manzaralı. Kusura bakma da bence çok net Uluru manzaralı yani.
GoPro'dan da o zaman bayağı bir şey görünüyor. Bak dayı yürüyor burada.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Benim de otuz sene sonra böyle olacağını yemin et.
Ya vallahi sana bir şey diyeyim mi? Ben yemin ederim etmesene de.
Yaşarsak ikimiz de.
Tabii sağlıklı bir şekilde olursak.
Aynen. İkimizin de ayakları çalıştığı sürece.
Ben, ben bu şekilde gezerim de ben senden şüpheliyim be. Sen evcilsin çünkü. Ben gezneciyim.
Sana bir şey söyleyebilir miyim? Şu an tüm takipçilerim seni linç eder.
Sen mi gez...
Linç oğlu linç eder seni.
Tamam sen söyle. Sen mi daha çok gezmelisin ben mi? Sen söyle.
Ben, ben, ben benim enerjim bitmiyor gezerken, senin bitiyor.
Sen mi?
Arabada çok kötüyüm işte beş dakika ver bana. Bir dakika başım kötü falan diye böyle evet başını falan tuttu böyle yatıyor.
Çok kötüyüm niye? Niye biliyor musunuz? Çünkü şu çünkü şu tamam da senin şu an şu otelin kapısından buraya kadar getirdiğin şeyde ben kumda mahallişe o öyle sürdüm yani.
Ben beni ilgilendirmez.
iki saat. Ertesi gün sabah ışınlandık ve şimdi size odayı göstereyim biraz. Odamızın içi şöyle. Yani Böyle süper lüks falan değil ama orta üç yıldızlı bir otel gibi denilebilir. Şöyle ikili çift kişilik yataklar var. Ee, niye öyle ben de bilmiyorum. Buraya bir tane baby cot aldık fakat bunu getirene kadar canımız çıktı yani. Önce böyle çok iğrenç, kirli, portatif bir yatak getirdiler. Daha sonra baktık o kırık. Ondan sonra bunu getirdiler. Televizyonumuz var. Sürekli işte Avustralya'nın yerlerini anlatan belgeseller falan dönüyordu geldiğimizde. Balkonumuzu zaten size az önce göstermiştim. Bu da sabah versiyonu. Odanın diğer açıdan görünüşü de şu şekilde. Yine her yerde olduğu gibi burada da aborjin nokta sanatını içeren bir resmimiz var. Aynı şekilde yastıkların üzerinde de aborjin nokta sanatını içeren desenler. Tuvalette standart bir tuvalet işte, hiçbir ekstrası yok. Şöyle bir duşumuz. Bu şekilde. Bir de geldiğimizde şu mektubu elimize iliştirdiler. Palya Anıl Sürmeli. Ben rezervasyon yaptırdığım için sadece benim ismim var. Otele hoş geldiğimizi, Avustralya'nın kırsallarının keyfini çıkarmamız gerektiğini falan yazmışlar. Palya bu arada her tarafta karşımıza çıkıyor. Buradaki yerler olan Ananguların dilinde hem merhaba, nasılsın, işte efendim söyleyeyim iyi, tamam, görüşürüz gibi bütün anlamlara gelebilen çoklu anlamlı bir sözcükmüş.
Otel turu videomuz bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşme dileğiyle. Bay bay.